Olmaz Hacivat. Olmaz.
Yahu neden olmasın?
Sevmiyorum arkadaş. Yani hoşlanmıyorum. Yani haz etmiyorum. Yani beğenmiyorum. Yani ilgimi çekmiyor. Yani...
Onu anladık. Neden sevmiyorsun onu söyle.
Hu, Karagöz evladım, şu çöpü bir atıver.
He?
Olur Halime teyze. Çok kalabalık.
Yahu ne kalabalığı. Koca sokakta bir sen varsın, bir ben. Bir de Halime teyze.
Ee?
Karagöz Efendi, benim şu çöpü de atıver.
Olur Haydar abi.
Tabii bir de Haydar abi. Yani kalabalık falan değil.
Hacivat, kalabalık diye sokağa demedim. Hani sordun ya neden sevmiyorsun diye.
Ha anladım. Sen kalabalığı sevmiyorsun.
Aynen. Takdir edersin ki şenlikler kalabalık olur.
Canım, dert ettiğin şeye bak. Seninle ayrı bir köşede birkaç arkadaşla oturur, sohbet ederiz.
Madem şenlikte ayrı oturacağız, gelin benim evde oturalım.
Olmaz.
Neden olmasın? Hı, hu,
Karagöz!
Ya Fatma abla, şu şişe atılır mı ya? Yere düşse kırılır, çoluk çocuğun ayağına batar.
Senin tutacağını bildim ben. Tutarsın sen.
Gazı da verdin. Hadi bakalım. <laughs>
Maşallah mahallenin çöpçüsü gibi tüm çöpleri topladın gözüm.
Bunların hepsi tek yaşayan insanlar Hacivat. Kimsesi yok. Ben her zaman onların çöpünü de atarım, pazardan ihtiyaçlarını da alırım.
Vay Allah senden razı olsun Karagöz. Tek olmak zordur. Sen onların işlerini kolaylaştırıyorsun. Allah da seninkini kolaylaştırsın.
Heh, ne güzel söyledin. Şenliğe gitmem için ısrar etme de işlerim kolaylaşsın.
Ama
Aması maması yok. Gelmiyor.
o kadar yemek boşa gidecek desene.
Hı? Yemek mi?
Şerbet de var.
Şerbet mi?
Tatlıdan hemen önce tabii.
Tatlı mı?
<laughs>
Neden daha önce söylemezsin bunları Hacivat?
İnsan son kozunu en başta söyler mi Karagöz? Hem küçük ayrıntılar bunlar.
Aman ne küçük. Bekle beni.
Ah. Hadi gidelim.
Nereye?
Dalga mı geçiyorsun? Şenliğe dedin ya.
Ha, şenlik akşam.
Akşama kadar ne yapacağız peki?
Sen eve git biraz hazırlan. Süslen, püslen, giyin, kuşan. He? Karagöz.
Süslen püslen, çiçeklere böceklere seslen. Giyin, kuşan, keyifler yerinde paşam. Yemek ye, şerbet iç. Buna doyulur mu hiç? <laughs>
<laughs> Te Allah'ım ne kadar mutlu oldu ya.
Elbisem yeşil yeşil, parlıyor ışıl ışıl. Şenliğe gidiyoruz. Haydi Hacivat çabuk ol.
<laughs> Sanki sonu uymadı Karagöz'üm.
Öyleyse sen söyle bir tane de görelim.
Tamam. Şenlik bekliyor bizi. Gülüyor Karagöz'ün yüzü. Yürüyoruz yan yana. Yürüyoruz yan yana. Ha, buldum. Yürüyoruz yan yana. Şenliğe gidip eğleneceğiz çokça.
<laughs> Bana söyleyene de bak.
Aman be.
Tamam tamam takılıyorum. Ee, nereden gideceğiz şimdi?
Hayda. Bu yol düz değil miydi ya?
Demek ki değilmiş.
Hmm. Yazı tura mı atsak?
Olmaz. Yazıyla turayla değil. Düşünerek bulmak lazım.
Öyleyse sağdan gidelim.
Bu kadar düşünme Hacivat. Beyin hücrelerine yazık.
Nasıl yani?
Ne düşündün de bu kadar hızlı karar verdin Allah aşkına?
Sağlam kelimesinin ilk hecesine, yani ilk üç harfi.
Hece ne ki? Harf ne ki?
Of! Sağlam kelimesi sağ ile başlamıyor mu?
Ha, doğru. E, ne olmuş?
Nasıl ne olmuş? Sağlam kelimesi sağ ile başlıyorsa sağdan gidersek sağlam gitmiş oluruz.
Hayatımda duyduğum en mantıklı şey. <laughs> Haydi gidelim Hacı Cavcav. Geç kalacağız. Ne yapsak ki?
Sağdan gidelim.
E, haydi o zaman.
Sağdan.
Seni var ya, bir pataklarım, sağlam yerin kalmaz.
Ne ya? Sen sordun ben söyledim.
Bir kere söyledin eyvallah. Bir kere daha söyledin yine eyvallah. Biz sabaha kadar sağdan gidip gidip kayıp mı olacağız be?
Aman sen bilirsin. Aha yol ayrımı. Sen karar ver bu sefer.
Hmm, sağdan gideceğiz.
Neden?
Çünkü sağlam kelimesinin ilk üç hecesinde sağdan gidin yazıyor. Ondan dolayı.
Of, yürü hadi.
Hayırlı günler Çelebi.
Sizlere de hayırlı günler azizim.
İki kaçak ararız, gördün mü?
Hmm, kim acaba?
İsimleri Şıracı ve Bozacı. Fakat bunlar çok meşhur suçlular. Muhakkak isimlerini ve kılıklarını değiştirmişlerdir.
Ha, muhakkak öyle yapmışlardır. Peki neye benziyorlardı? Şey, görürsem muhakkak haber veririm azizim.
Seviniriz Çelebi Efendi. Haydi kal sağlıcakla.
Sizler de canım efendim. <laughs> Eyvah! Eyvah! Bu tarif ettikleri bizim Hacivat ile Karagöz. Allah bilir yine neye bulaştılar. İyisi mi askerlerden önce bulup uyarmalı. Kendileri teslim olurlarsa daha az ceza alırlar.
Bu adamda bir hal var devrem. Bizden bir şeyler saklıyor.
Bana da öyle geliyor devrem. Ne yapalım dersin?
Takip edelim. Belki kaçakların yanına gidiyordur.
Doğru dersin. Hadi.
Ah, ah! Nereden uydum ben sana Hacivat? Gitti güzelim dolmalar, sarmalar, tatlılar, şerbetler.
Yahu bana ne kızıyorsun? Sen söyledin en son sağdan gidelim diye.
Ya ben nereden bilirim sağı solu? Sen ne dersen onu taklit ettim ben. Aa, benim dertten kurtulmayan.
Şşt, sessiz ol.
Ne oldu ya?
Bu ses.
Ya kuş sesi işte.
Hayır hayır, iyi dinle.
Sonunda kafayı da yedin. Aferin Hacivat. Bir de akıllı geçinirsin.
Bu sesi kuş çıkarmıyor Karagöz.
Filmi çıkarıyor.
Hayır, hayvan çıkarmıyor.
Deve mi? Bitki mi çıkarıyor?
Hayır yahu, insan çıkarıyor.
<laughs> Ya insan niye kuş sesi çıkarsın?
Bak şimdi gözüm, askerdeyken öğretmişlerdi. Kuş dili diye bir lisan var. Kuş sesine benzer. Düşmanlar ne konuştuğunu anlamasın diye uzaktaki biriyle kuş dilinde konuşurduk.
Bu şimdi kuş dili mi?
Aynen öyle.
Peki ya kuşlar anlar da gidip düşmana söylerse?
Of!
De bakalım. Ne diyor bu kuş dili?
Dur da dinleyeyim. Askerler bizi arıyormuş. Onlardan kaçın. Gidip kendiniz teslim olun diyor.
Sor bakalım Hacivat. Niye arıyorlarmış bizi?
Tamam. Cik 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 cik.
Kaçakmışız biz Karagöz. Çelebi uyarıyor bizi.
Hayda!
Vay vay vay. Bizim Çelebi'ye bak sen. Kaçaklara haber uçuruyor.
Dinleyelim bakalım ne diyor. Belki yerlerini bulmamıza yardımcı olurlar.
Ağacın üstüne çıkın diyor.
Ağacın üstüne çıkın diyor. E biz de çıkalım. Belki de ağaçtadırlar.
Daha da yukarı çıkın diyor. Aşağı inin diyor.
Şimdi ne diyor Hacı Cavcav? Gözünü seveyim söyle. Ağaca çıkarmasın artık bizi.
Yok Karagöz'üm. Bizi mağaraya çağırıyor. Kendisi de oradaymış. Detaylı konuşuruz diyor.
Hadi gidelim. Açığa kavuşturalım şu meseleyi.
Haydi.
Yakaladık galiba devrem. Mağaraya gidiyorlar. Biz de gidelim.
Hadi.
Geldik Karagöz'üm.
Oo, burası da karanlıkmış biraz. Neredeler acaba?
Buradayız kaçaklar. Gelin.
Aman!
Aman!
Yahu baştan neden söylemediniz? Biz de boşuna kovaladık sizi.
Hakkınızı helal edin asker ağalar. Boşuna yorduk sizi.
Asıl siz helal edin. Korkuttuk sizi. Zaten karargâhtan haber geldi. Gerçek kaçaklar yakalanmış.
Aman çok şükür.
Şenlik de kaçtı.
Öyleyse bu işi tatlıya bağlayalım. Madem şenliği kaçırdınız, karargâhta size güzel bir ziyafet verelim. Ne dersiniz?
Bir şey demeye gerek var mı? Amanın amanın amanın. Bizim asker ağalar çok cömert bu aralar. Ziyafete çağırdılar. Duysun bütün obalar. <laughs>
<laughs> İlahi çocuklar, alemsiniz. Demek siz kuş dili de biliyorsunuz.
Ben biliyorum komutanım. Karagöz sadece keçi dili biliyor.
Ben bir şey sormak istiyorum komutanım.
Buyur bakalım.
Hani gerçek kaçakçıların ismi Şıracı ve Bozacı ya.
Evet.
Hani Şıracının şahidi bozacıdır diye bir atasözü var ya.
Evet.
Bunlar onlar mı? <laughs>